Tabii ben çalamıyorum ama çalan birinin eline versek mutlaka bundan güzel sesler çıkarabilir. Çünkü bakın tını var yani. <laughs> Ay o kadar tatlı bir şey ki. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Baksanız ya. Su kabağından artık primitif bir şekilde yapılmış ama çok güzel. Sanki çok meraklı bir çocuğun elinden çıkmış gibi ama şurada derisi falan da var. Tabi burası da deriyle yapılmış. Küçük küçük çiviler. Yani baya baya bir yaratıcılık örneği. Çok hoşuma gitti. Hı hı. Merhaba. Bugün videoya benimle başlıyorsunuz. Ben kim miyim? Daha uzaklardan gelmiş el yapımı, adı sanı olmayan bir müzik aletiyim. Burası deri, şurası su kabağı, şuracıklar ahşap, burası da su kabağı. Kulacıklarım da var deriden. Gözcüklerim de var midyeden. Burnum yok tabii ki. Haydi size iyi seyirler olsun. Hu hu. Komşu komşular. Neredeyiz bir bilin bakayım. Çan seslerinle size bir merhaba demek istedim. Dağ, taş ve koyunlar. Duyuyor musunuz? Çan seslerini.
Niye mi geldik köye? Günübirlik geldik, döneceğiz. Şimdi size göstereceğim. Bu ağaçları evimizin içine almak için geldik. Çünkü yeni komşular var. Tam bizim evimizin karşısını satın almışlar. Oraya karavan koyacaklar. Şu çitin içi. Ve bizim tahtaları, ağaçları bu tarafa atmışlar. Hepsini bizim bahçenin içine yığacağız. Yakacaklarımızı yakacağız. Diğerlerini de kiriştir falan yapacağımız inşaatta veya avluda kullanacağız. Koyunlar uzaklaştı. Çan sesleri kesildi. Ama doğanın sessizliği bize yeter. Arada bir uçak gelip sessizliği bozana kadar. Sahira,
Efendim.
beni bir yere mi götürüyorsun?
Evet, çok beğeneceğim bir yer.
Haydi bakalım.
Bizim hep ablamla burayı çok sevmişizdir. Onları ben de geçen sene güzel yazın burayı gösterdim.
Gözünüzün alabildiği yer orman, dağ, tepe ve huzur. Rüzgarın sesi de buna eşlik ediyor. Sahira ne güzel oturmuş taşın üstüne.
Kuzu, buraya mı getirecektin beni?
Evet, bir de şurası var benim orada oturmayı çok sevdiğim bir yer. Buraya kuş seslerini dinlemeye gelmiştim bir kere.
Aa, çok güzelmiş. Bravo size. Uçak sesleri olmasa huzuru bozacak hiçbir şey olmayacak. Kuş sesleri eşliğinde insan huzurun tadını çıkaracak. Bu evi hatırladınız mı? Öksüz, üzüldüğüm ev. Satılmış ve şu anda tadilat görüyor. Birazdan gidip size belki birkaç kare alabilirim oradan. Uçaklar bir izin verse huzuru yaşayacağız ama buradan geçiyor herhalde. Hava yolu herhalde. Bizim köyün tepesi. Şansınıza küsün. Hiç yapacak bir şey yok. Ben elimden geleni yapıyorum. Sizinle kuş seslerini paylaşmak için ama maalesef bu uçaklar bugün bizi rahat bırakmayacak. Benim cesur kızım her yere tırmanıyor benden önce. Yolun kenarında bakın nasıl ilginç bir kütük gördüm. Hiç kimseye ait değil ama çok güzel. Şöyle yıkılmış ama spiralovidna forma denir Bulgaristan'da. Böyle spiral gibi büyümüş, yuvarlanarak. Acayip ilginç bir kütük. Yusuf'u çağırıp bunu buradan almalıyım. Hiç kimseye ait değil. Ama çok ilginç, çok beğendim. Acayip dekor olur bundan kapının önüne. Şöyle uzaktan göstereceğim. Tam şu çatal yerine kocaman bir küp konulabilir. Bir uçaklar izin verse şöyle konuşacağım yani. Köyün yeni evi. İki katlı ve baya baya büyük. Evin dibine geldim. Öksüz ev diyorduk ya. Ustalar hummalı bir çalışma içinde.
Büyük ihtimal galiba bir emlakçı almış burayı. Videonun altına bir yere bir yorum yapmıştı, bir videomun altına. Orayı ben aldım diye. Niye öyle bir yorum yaptı onu da anlamadım ama yine de bir gün tanışacağız kendisiyle. Komşuyuz sonuçta. Ev çok güzel başlanmıştı ama işte kader kısmet denir ya. Abiler kolay gelsin. O yüzden anı yaşamak en önemlisi. Dere tepe gezdikten sonra azıcık bir karnımızı doyuralım. Koştur koştur geldik Çanakkale'den. Çünkü akşam yasak var diye işi bitirip dönmek istiyoruz. O yüzden hemen işe başlayacağız. Afiyet olsun Pürçüklü ailem benim. Seviyorum ben evimizin manzarasını. İyi, uçak geçmiyor şu anda. Müsaade etti çekmeme. Ay kurban olayım, kapının önünde duruyor. Bir de misafirimiz var. Nasıl bakıyor bakın. Sen kimsin? Sen kimsin? Bakın kim var burada. Bak, ay kuyruğa bak. Kimsin sen? Merhaba. Haydi bakalım. Ben çıkıp şuradan size bugün yapacaklarımı göstereyim. Kiminse artık tasması da var. Ay konuşunca da bana bakıyor. Yeni komşumuzun çevirdiği yeri size göstereyim. Bizim zaman geçirdiğimiz yeri satın almış. Şöyle bakın telin içinde. Bu ağaçları içeri taşımak için geldik özellikle. Ki insanların yerini işgal etmeyelim. Balkonu yapınca manzaramız şu olacak. Çok güzel değil mi? Şimdi işbaşı. Arada size birkaç kare çekebiliriz. Oradaki bütün ağaçları tam şuraya dizeceğiz. Bu köşeyi kullanacaklarımızı dizeceğiz. Bu tarafa da yakacaklarımızı.
Sonra da şu tarafa bir kuruluk yapmayı planlıyoruz. Ve kapısı bacası olacak. Evin içindeki takım taklavatı da oraya koyacağız. Tam şu üçgenin orada. Bayağı iş var. Yağmur yağmazsa iyi. Çünkü bakın hava nasıl kapalı. Güneşin önünde bulutlar cirit atıyor. Hatta bayağı bir karanlık, sanki yağacakmış gibi. E biraz da yüzümü görün be ya. Her tarafı gezdirdim size. Ondan sonra biraz da izciyazımı görmüş olun. <laughs> Vallahi daha işe başlamadan yoruldum. Yani neden öyle oldu onu anlamadım. Daha tepe gezdim herhalde. Haydi kolay gelsin bize. Size de iyi seyirler olsun.
Buradaki anne bak sakın ağaç.
Araba yüklü gidiyor.
Yusuf buraya taşıyor. Ben buradan kullanacaklarımızı ve yakacaklarımızı ayrıştırıyorum. Derli toplu olsun, ayağımızın altında sonra bizi rahatsız etmesin. Çünkü geldiğimizde bayağı bir iş yapmayı düşünüyoruz kısmetse. Böyle ilginç ağaçları da buraya atıyorum. Kullanmak üzere. Buralara dekor yapacağım. Onları öyle koy. Şurada bak böyle uzun. Yusuf buradan ötesini elle taşıyalım. Bu kadar öbürü kadar ağır değil. Bekle. Tut hadi.
Döneyim mi?
Dön. Dönebiliyor musun? Çünkü öbürü çok ağırdı. Bu da ağır ama onun kadar değil. Dinlenelim mi?
Yok.
Ama ben gidemiyorum.
Bırak o zaman.
Bir dakika. Şurada kıytırık tahta var. Beni zorluyor. Tutturmuyor kendini. Ha şu.
İyi oldu. Onu koparınca azıcık tutma yerim var. Öte git. Bayağı öte gitmen lazım. Hop. Yavaş. Hop. Çek azıcık çünkü dayanıyor bir yere. Huh. Tut şimdi. Bekle. Çek. Yavaş yavaş.
Tamam bırak. Bırak böyle iyi.
Tamam. Biz bunlar kadın işi değil ama bu adam tek yapamayacağı için böyle elimizden öper. Hop. Maşallah Yusuf. Ekstra yük alıyor kendine. Ben de kaydı zannettim.
Dengeyi sağlasın diye.
Dönüyorum. Ay. Döndüm. Bunları servantta kullanacağız değil mi?
Evet.
Yavaş. Harika. Huh. Bir tane Çinli kız var ya hepimizin izlediği. Onun işini ekip yapıyor. Ön, ön kamerada artistlik yapıyor ama biz hep onu yaptığını sanıyoruz. Üç kamerada çekiyor onu. Ekip de tarlaya bahçeye ekiyor. Bir de bizim gibi yapsınlar bakayım şöyle.
At.
Atamam.
At at bırak.
Yusuf bunun öbürü nerede?
Ne bileyim şurada bir yerdedir.
Geri dönüşüm yapacağım ya onda. Değişik bir şey.
Ben geri dönüşüm yaptıydım onu.
Ay. Vallahi hiç abartmıyorum Çinli kızla ilgili. Bayılıyorum ben de videolarına. Dinlenmek için ben de onları izliyorum. Ama İstanbul'da bir arkadaşıma yolladım. Dedim ki lütfen bir dedim şu video neyle çekildiğine bakar mısın? Bana dedi ki ben de bir muz alabilir miyim kızım? Dedi ki Gülnaz burada üç tane kamera. Yeri geliyor dört kamerala çekiyorlar. Bir de bu kız bu işleri tek başına <laughs> yapamaz dedim. Biliyorum ben. Ben de her gün bir ton iş yapıyorum ama yani o kadar tarla, o kadar bahçe bir kişinin harcı değil yani. Tamam görsel harika. Bizim de görsel harika. Biraz köy var ya onun gibi biraz öyle estetik değil ama gerçek olan biziz. Bana musafiyet olsun.
Ay ver kızım. Ay görüşürüz. Bay bay size. Hadi gelin size yardım edin. Emine teyzeye gittim. Marul fiden varsa alayım diye biliyorsunuz. Köy tohumu sağlam olur. Tükenmez için torba muşmulayı aldım geldim. Yani pazardan alacağıma organik doğal malzeme. <laughs> Kimi zaman azıcık gücüm aşıyor ama ne yapayım? Yasak saatine kadar bitireceğiz. Kesin kararlıyız Yusuf'la. Bir yarım saatlik işimiz kaldı. Yani bir sekiz gibi falan herhalde buradan çıkabiliriz diye düşünüyorum. Haydi bakalım. Çekilin.
Bu nedir?
Onu, onu da oraya devir. Kıyafet değiştirdik Yusuf'la. Bakın bunun içine toprak koyup sukulent ekeceğim. Hayra bakayım ona. Yok annem ona olmaz. Onu yakalım. Yavaş yavaş bırak. Bravo.
Koyamadım.
Neyse. Biciriklerimizi de çalıştırıyoruz. Yoksa yetişemeyeceğiz. İyi ki şurada şu sokak ışığımız var. Bakın hemen kapının önü oluyor burası. Yani çok yakın. Ev şurası. Işık şurası. Ve Yusuf da şurada. <laughs> Beni öldüreceğiz. Tertemiz edelim adamlar artık. Konteyner mi konur? Ne konur buraya? Rahat etsinler. İşgal etmeyelim yerlerini. Şurada gördüğünüz şu küçük ağaçları da arabaya dolduracaklar. Ve oradan taşıyacağız.
Kapı kolu çıktı. İki, üç tane.
Ay çok güzel. Koy onları oraya, ben onları değerlendireceğim. Dal demir çıkıyor canım bana çok. Bunlar yakacak olduklarımız. Karanlıkta ne kadar çok olduğu belli olmuyor. Buradakiler değerlendireceğiz tahta olarak. Bayağı sağlam. Böyle kırık kopuk olduklarına bakmayın. Bu taraftakiler günlük hayatta yakacaklarımız. Çalı çırpı. Burada da sayvantta yani pergülede kullanacağımız kocaman kirişler. Gördüğünüz ne kadar zor şartlarda getirdik. Canımız çıktı.
Bitti.
İçeride işiniz var mı?
Yok artık, bitti orada işlerimiz. Artık çıkaralım. İyi bir çivi mivi girmeden ayağımıza her şeyi hallettik. İyi, değiştirdim ama bu azıcık nemlenmiş. Öbürleri su gibiydi. Yolcudur Abbas. Artık Yusuf İstanbul'a gidip gelsin. Geleceğiz. İşin bir ucundan başlayacağız kısmetse. Hayırlısından. Aman bildiğiniz ıslak, ne yapsam? Şöyle katlayayım. Harbi harbi ıslak. Hasta olacağız vallahi. Ama bunu yapmazsak olmazdı yani. Şimdi insanlar gelir gider yerine. Yani aha böyle gideyim, bir şey olmaz. Emektar çizmeciklerimi de alayım ve burada size iyi geceler diyelim Kirazlı Köyü'nde. Bir sonraki köy videosuna kadar bizimle kalın, bizi özleyin. Ve görüşmek üzere, hoşça kalın.